Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası P Testi Modern Atom Teorisi Test 14 ile birlikteyiz. Yukarıda sınır yüzey diyagramları verilen orbitallerin alabilecekleri maksimum elektron sayılarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Burada bizim orbitallerin şekillerini bilmemiz isteniyor. 4s orbitali, S orbitalleri 1 adettir. Maksimum 2 elektron alır. 3d XY orbitali. Burada bir tane orbitalden, D orbitallerinden bahsediyor. Normal D orbitalleri 5 adettir arkadaşlar. Bu 5 adet orbitalden sadece bir tanesini bize bahsediyor. Dolayısıyla bu da 2 elektron alır. 2px orbitali, P orbitalleri de 3 adettir P orbitalleri. Bunlar da X, Y, Z şeklinde adlandırılıyor ve bunun sadece yine bir tanesini kastediyor. Bu da 2 elektron alır. Hepsinin elektron sayıları birbirine eşittir. İkinci soruda flor 9 elementi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? O zaman flor 9'un elektron dağılımını yazdığımızda 1s kare, 2s kare, 2p5 ile sonlanır. En yüksek enerji düzeyinde 7 elektron bulunur ifadesi doğrudur. İkinci katman baş kuantum sayısı 2 olan toplam 7 elektronu var. 1 elektron alarak oktetini tamamlar. 1 elektron aldığında son katmanda 8 elektron bulunur. Oktetini tamamlar. İkinci öncül doğrudur. Bileşiklerinde yükseltgenme basamağı eksi 1'dir. 1 elektron alarak oktetini tamamladığı için kararlı bileşiklerinde eksi 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Periyodik tabloda 7A grubundadır. P orbital ile bittiği için en son yazılan S ile P'nin üstleri toplamı A grubunu verir. 7A grubu elementidir. İfade doğrudur. Manyetik kuantum sayısı ML. S orbitallerinin ML değerleri 0'dır. P orbitalleri 3 adettir. ML değerleri eksi 1, 0, artı 1 şeklindedir. 0 olan en fazla. 2 elektron burada, 2 elektron burada, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde olduğu için en fazla dediğinden dolayı 6 tane elektron bulundurur. Üçüncü soruda X31 artı 3 iyonu ile ilgili olarak elektron dağılımı 3'te 8 ile sonlanır. X artı 3. Öncelikle temel haldeki elektron dağılımını yazmak istiyorum. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6. 4S kare 3D 10. 30 etti. 4P1 ile sonlanır. Çünkü atomlar, temel halde yazmamın nedenini açıklıyorum. Çünkü atomlar elektron verirken baş kuantum sayısı en büyük olan orbitallerdeki elektronlarını verir. Önce 4P ve 4S'teki 3 elektronunu verecek ve 28 elektron bulunduracak. X artı 3'ün elektron dağılımı 3D10 orbitaliyle sonlanır. Birinci öncülümüz yanlıştır. Bütün orbitalleri tam doludur. S orbitalleri, P orbitalleri, D orbitalleri tam doludur. İfade doğrudur. Üçüncü enerji düzeyi baş kuantum sayısı 3 olan toplam 18 tane elektronu mevcuttur.
Dördüncü sorumuzda yukarıda dördüncü periyot geçiş elementlerinin değerlik elektronlarının orbitallere dağılımı gösterilmiştir. Skandiyum elementi sadece skandiyum için yazayım çünkü sırasıyla gidiyor. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d1 ile sonlanacak. D ile sonlandığı zaman arkadaşlar B bloğu elementi, D bloğu elementi B grubu elementidir. Değerlik elektron sayısı en son yazılan S ile D'nin üzerindeki elektronların toplamıdır. Değerlik elektron sayısı 3'tür. Dolayısıyla S'de tam dolu, bir tane de D orbitalinde olacak. Titan S tam dolu, iki tane de D orbitalinde olacak. Elementin kaç tanesi küresel simetrik özelliği gösterir? Küresel simetri özelliği gösteren orbitallerimizi o zaman hatırlamamız gerekiyor. En son yazılan orbitalin elektron dağılımının tam dolu ya da yarı dolu olma haliydi. S kare S1, P3, P6. Küresel simetri özelliği gösteren orbitallerimiz D5, D10, F7, F14 şeklinde sıralanıyor. Dolayısıyla küresel simetri özelliği göstermez. Doğru yazılmış diye şekline bakmıyorum. Küresel simetri özelliği göstermiyor. Fakat krom elementi en son 3D5 ile tamamlandığı için küresel simetri özelliği gösterir. Mangan elementi 3D5 ile tamamlandığı için küresel simetri özelliği gösterir. Şunlar da küresel simetri özelliği göstermiyor. Bakır elementi 3D10 ile ve çinko elementi de 3D10 ile tamamlandığı için küresel simetri özelliği gösterir. Toplam 4 tane elementimiz küresel simetri özelliği gösteriyor. Beşinci sorumuzda aşağıdaki periyodik sistemde atomların hacimleri modellenmiştir. Aşağıdaki periyodik sistemde. Buna göre aynı periyotta bulunan elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı periyotta bulunan elementlere dikkat edecek olursanız arkadaşlar atom hacmi giderek azalıyor. Atom hacimlerine dikkat edin. Atom hacmi giderek azalmakta. Atom hacmi giderek azalmakta. Metallerin hacimleri genellikle soy gazların hacimlerinden büyüktür. Metallerin hacimlerine baktığımız zaman arkadaşlar soy gazların hacimlerinden daha büyük oluyor. İfade doğrudur. Şekilden karar verdik buna. Atom hacmi, elementin atomların hacmi periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar ifadesine dikkate alıyoruz. D bloğu elementlerin hacimleri genellikle P bloğu elementlerin hacimlerinden büyüktür. D bloğu elementleri şurası, P bloğu elementleri şurası, S bloğu elementleri de şurası. D bloğu elementlerinin hacimlerinin genel itibariyle P bloğu elementlerinin hacimlerinden büyük olduğu şekilde gözüküyor. Proton sayısı arttıkça atom hacmi artar ifadesi yanlıştır. Proton sayısı arttıkça gördüğünüz gibi atom hacmi, şuraya dikkat edin, atom hacmi azalıyor. Proton sayısı arttıkça, proton sayısı arttıkça atom hacmi aynı yörüngede azalıyor. Atom hacmi en yüksek olan elementler genelde S bloğunda yer alırlar ifadesi doğrudur. Soygaz elementlerin hacimleri toprak alkali metallerin hacimlerinden küçüktür. Soygazlar şurası, alkali toprak alkali şurası, hacimleri daha küçük ifade doğrudur.
Altın soruda elektronların orbitallere yerleşmesiyle ilgili kurallar dikkate alındığında karbon elementine ait yukarıdaki orbital diyagramlarından hangileri doğrudur? 1s kare, 2s kare, 2p kare. Zıt spinli tam doldurduktan sonra diğerine geçeceğiz ve bunlar da eş spinli olacak. Doğru olarak dağıtılmış. Zıt spinli bunlar önce teker teker dağılması gerekiyordu. Yani şu şekilde yukarıdaki gibi olması gerekiyordu. Yanlıştır. Zıt spinli yerleşmiş. Eş enerjili olduğu için p orbitalleri istediğine yerleşir ama eş spinli, yani aynı yöne bakması gerekiyor. Doğrudur. Burada ise zıt yönlere baktığı için bunlar yanlıştır. Hangileri doğrudur? 7. soruda nötralde 24 elektron bulunan elementle ilgili. 24 elektron bulunan bu elementin elektron dağılımı özeldi arkadaşlar. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare bu element krom elementi. 3p6, 4s1, 3d5 ile sonlanıyordu küresel simetri özelliğine benzemek için. Onun için birinci öncül yanlıştır. D orbitaliyle bittiği için geçiş metalidir. Bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alabilir. Geçiş metalleri genel itibariyle bileşiklerinde birden fazla pozitif değerlik alabiliyorlar. 8. sorumuzda hayali bir gezegende yaşayan insanlar atomlarla basketbol oynamaktadır. Basketbol potasının yarıçapı 190 pikometre, aşağıdaki element atomlarından yalnızca bir tanesi basket potasından geçemediğine göre bu element aşağıdakilerden hangisidir? Kısacası bize atom çapı en büyük olan element soruluyor arkadaşlar. Evet, aşağıdaki elementlere bakacağız. O zaman sodyum, hepsi neyse 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S üzeri 1 sodyum. Magnezyum artık 2P6'dan sonra 3S kare. Alüminyum 2P6'dan sonra 3S kare 3P üzeri 1. Potasyum 3S kare 3P6 4S kare pardon 4S üzeri 1 potasyum. Selenyum ise 3S kare 3P üzeri 6 4S kare 3D üzeri 10 4P üzeri kare. Selenyum 34 olduğu için 30, 34 yapar. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verecekti. Dolayısıyla şu iki elementimizin çapı diğerlerine göre daha büyük. Potasyum ve selenyum elementleri. Bu elementler aynı periyotta bulunan elementler. Aynı periyotta bulunan baş grup elementlerinde proton sayısı arttıkça elektronlara uygulanan çekim kuvveti artar, çap küçülür. Selenyumun çapı daha küçüktür. Potasyumun çapı burada en büyük olduğu için potadan geçemeyecektir arkadaşlar. Magnezyum, kükürt ve klor elementleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Magnezyum 12, 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 6, 3S kare.
Kükürt 16, 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 6, 3S kare, 3P üzeri 4 ve klor 17'de arkadaşlar 3S kare, 3P üzeri 5 ile tamamlanır. Kükürt elementi metal olarak sınıflandırılır. Kükürt elementi 3. periyot 6A grubu elementidir. 6A grubunda bulunan elementler ametal olarak sınıflandırılır. Yanlıştır. Klor elementi 3. periyot 7A grubu elementidir. Bu da ametal olarak sınıflandırılır. Magnezyum elementi de 3. periyot 2A grubu elementidir. Magnezyum metaldir. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan element klordur ifadesi yanlıştır. Hepsi aynı periyotta, 3. periyotta. 3. periyotta iyonlaşma enerjisi 1A küçük, 3A küçük, 2A, küçük 4A küçük 6A, küçük 5A küçük 7A, küçük 8A küçük 8, küçük 7A küçük 8A şeklinde sıralanır. 7A grubunun en yüksektir. Burada klorun iyonlaşma enerjisi en yüksektir arkadaşlar. Bu ifade de yanlıştır. Atom yarıçapı en büyük olan magnezyumdur. Hepsi aynı periyotta bulunduğuna göre proton sayısı arttıkça çap küçülür. Atom yarıçapı en büyük olan magnezyumdur ifadesi doğrudur. Magnezyumun elektron alma eğilimi kükürtünkinden daha fazladır. Elektron alma eğilimi ametalik aktifliktir arkadaşlar. Kükürt ametal, magnezyum metal olduğu için metaller elektron verir, ametaller genel itibariyle elektron alırlar. Kükürdün elektronegatifliği klorun elektronegatifliğinden daha büyüktür ifadesi de yanlıştır. Elektronegatiflik atomların bağ elektronlarını kendine doğru çekme isteğidir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. 7A grubunda en fazladır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Dolayısıyla kükürt atomu klor atomunun elektronegatifliği kükürt atomundan daha fazladır. 10. soruda azot, flor ve magnezyum iyonlarının yarıçaplarının karşılaştırmasına bakalım. Azot 7, eksi 3 olduğu için 10 tane elektronu var. 1S kare, 2S kare, 2P6. Flor eksi 1, 9 olduğu için 10 tane elektronu var. 1S kare, 2S kare, 2P6. Magnezyum artı 2, 12 olduğu için 10 tane elektronu var. 1S kare, 2S kare, 2P6. Hepsinin de elektron sayısı aynı. Elektron sayısı aynı olan taneciklerde proton sayılarına bakılır. Proton sayısı büyük olanın elektronlara uyguladığı çekim kuvveti fazla, çap küçüktür. Azot eksi 3'ün çapı burada en büyük olacak. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 11. soruda bir X element atomunun kütle numarası 65. X'in kütle numarası 65. Atom numarası 30 olduğuna göre nötron sayısı da 35'tir. Buna göre X elementi XO oksit bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? XO oksit bileşiğinde oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 2 olduğuna göre X de burada artı 2 değerliktir. XO bileşiğinde toplam elektron sayısına bakalım. X'in proton sayısı 30 olduğuna göre XO nötr. 30 tane X'ten elektron gelir. Oksijenden de 8 tane elektron gelir. Toplam elektron sayısı 38 yapar. Yanlıştır. X element atomunun nötron sayısı 30'dur. 35 bulduk, yanlıştır. X elementi geçiş metalidir. 30'a göre elektron dağılımını yazdığımız zaman 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare 3D 10 yapar 30'da. D ile bittiği için geçiş metalidir. B grubu elementidir. C şıkkı doğrudur. X elementi 3. periyottadır. En son S'nin katsayısı periyodu verir. 4. periyottadır. XO bileşiğinde artı 2 değerliğini alır. Burada artı 1 demiş. İlk onu bulmuştum zaten şurada. İfade yanlıştır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.